Merhaba arkadaşlar. Migros Market çiçek reyonundayım. Bugünkü çiçeklere bakalım. Şu şekilde e, birkaç gün önce biliyorsunuz A yüz bir marketi de gelmişti. Cennet kuşu çiçeği. Buraya da gelmiş. Starliçe arkadaşlar. otuz dokuz doksanmış. kırk liraya. Şöyle güzel formu yakından size göstereyim. Bakın. Formu gayet güzel, büyük ve otuz dokuz doksan. Şu şekilde mini kalanşolar var. Küçük boyda. Tomurcuklu olanlar var. on dokuz doksana. Kalanşolar on dokuz doksan. Şu şekilde. Şunlar renkleri çok hoş. Şöyle gördüğünüz gibi bolca kalanşo var. Burada Queen'in mini gülleri var arkadaşlar. Şöyle birine yakından bakalım. otuz dokuz doksana mini güller. Şu boyda. Bunlardan gelmiş. Sonra şu şekilde büyük kalanşolar otuz dört doksan. Çiçekleri geçmeye başlamış artık, budanması gerekiyor. Ama hala sağlam çiçekleri olan var. Bu şekilde kurumak üzere olan çiçeklerin kesilmesi gerekiyor. Şöyle size göstereyim. Bolca starliçe gelmiş. Şöyle görülebiliyordur umarım. Şu kaktüsler otuz altı doksan arkadaşlar. Bir hayli de büyük. Bu şekilde göstereyim. Şu Drakana limon lime otuz altı, yetmiş dokuz doksan. Sonra şu mini starliçe otuz dokuz doksan. Fiyatında indirim yapılmış. Şu bonsai yetmiş dokuz doksan. Şu şekilde havortiyalar gelmiş yirmi üç doksan. Bu sıralarda bol bol havortiyalar geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Geçen hafta gelenler sanki biraz daha büyüktü, daha yavruluydu. Bunlar biraz daha minik ama formu gayet güzel. Şöyle yavruları da var yanlarında. yirmi üç doksana. Şu kaktüsler, boyalı kaktüsler on altı doksan. Keşke boyanmasa bunlar. Boyanınca sağlıksız oluyor. Bu şekilde sukulentler on üç doksan. Şöyle göstereyim. on üç doksana. Şu üsttekiler daha önceden kalma. Arkaya doğru bakıyorum arkadaşlar. Şu aloe veralar yirmi dört doksan. Şu kalanşolar geçen haftadan kalma yirmi dokuz doksan. Yerliler yirmi dokuz doksan. Çiçekleri geçmiş. Bunlar geçen haftadan kalma. Şu sukulent mix'ten altı doksan ama artık sağlıksız olmuş arkadaşlar. Çünkü iki hafta önceden kalmıştı. Geldiklerinde çok sağlıklıydı. Şu an maalesef. Şu saksılı sukulentler dokuz doksan. Bu şekilde.
dokuz doksan. Başka neler varmış? Şöyle bakalım. Bunlar daha önceden kalma. Şu para ağacı üç yüz yetmiş dokuz lira. Şeflera elli dokuz doksan. Şu kısım elli dokuz doksan. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Burada sukulentler var. Ee, bunların fiyatlarını göremiyorum şu an. yirmi üç doksan olması lazım. Diğer havortiyalar yirmi üç doksan. Bunlar on dokuz doksan arkadaşlar. Şu şekilde semperler. Gayet güzel, bol yavrulu. Şöyle para ağacı var. Bakın. Gayet, gayet güzel. Şu şekilde de oval tespih çiçeği var. Şöyle göstereyim size. Gayet gayet güzel. Şu şekilde bolca çiçekler var arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.